Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri Ordusu Denizci Albay Stuart Scheller, Perşembe gecesi Facebook hesabında yayınladığı bir video, Amerika Birleşik Devletleri yöneticili ve komutanlarına ateş püskürdü. Amerika'nın en uzun savaşından Afganistan çekilirken ülkenin askeri ve siyasi liderlerini topa tutan Scheller, "Bunu biz batırdık, hiçbiri elini kaldırmıyor ve hesap verebilirliği kabul etmiyor" dedi. Scheller, Savunma Bakanı'nın Mayıs ayında Kongrede, Afgan Ulusal Güvenlik Gücü'nün Taliban ilerlemesine karşı koyabileceği şeklinde ifadeler kullandığını hatırlatarak, Taliban'ın birkaç günde tüm Afganistan'ı ele geçirdiğini ve bu savın kökten yanlış olduğunun ortaya çıktığını belirtti. Scheller, "Bunu çok güçlü bir şekilde söylemek istiyorum. 17 yıldır savaşıyorum. Üst düzey liderlerime şunu söylemek için her şeyi bir kenara atmaya hazırım, hesap verebilirlik talep ediyorum" dedi Scheller, bir zamanlar Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'daki en büyük askeri üssü olan Bagram Hava Üssü'nden tahliyenin ciddi bir hata olduğunu savundu ve hiçbir üst düzey yetkilinin erken çekilmeyi kabul etmediğini ifade etti. Sonsuza kadar Afganistan'da kalmamız gerektiğini söylemiyorum ama şunu söylüyorum, herhangi biriniz rütbenizi masaya koyup hey, stratejik bir hava üssü olan Bagram Hava Üssü'nü tahliye etmek kötü bir fikir mi, herkesi tahliye edelim mi, dedi mi, bunu kimse yaptı mı? Scheller, başka deniz piyadelerinin kendisiyle irtibata geçtiğini ve hepimiz seninle aynı fikirdeyiz Stu, ama hiçbir şey değişmeyecek ve bunun senin için çok büyük bir bedeli olacak dediklerini söyledi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.